I am in G P, General Practitioner for taking blood. Arkadaşlar, kan alınması için şu anda G P yani aile sağlığı merkezindeyim. Başlıyoruz. Fasten tourniquet. Turnikeyi bağlıyoruz. Form a fist. Elini yumruk yap. Tak tak tak. Yavaş yavaş vurduk. The vein more prominent. Ve damar belirginleşti arkadaşlar. A syringe. Şırınga. A needle. İğne. Syringe with needle. İğneli şırınga. İşlem başlıyor arkadaşlar. Clean the spot. Noktayı temizliyoruz. Put under skin. Derinin altına giriyoruz. Enter the vein. Damara giriyoruz. And take blood. Ve kanı almaya başlıyoruz arkadaşlar. Kanı aldık o esnada ya da kanı aldıktan sonra open your palm. Avucunuzu açıyorsunuz. Sample blood in the tube. Ve arkadaşlar, numune kanımız şu an tüpün içinde. Good health is important. Sağlık önemlidir. Ben bu videoyu çocuklar için hazırladım. Aşı vurulurken ya da kan alınırken biraz sakin kalırsak canımız yanmayacaktır arkadaşlar.